Bunları görünce çok sevinecek ama arkama saklayayım. Efe, dersler bitti mi? Bakayım. Aferin, dersleri bitirmişsin. Ne oynuyorsun şimdi?
Karakterimi değiştiriyor.
Roblox karakterini mi?
Hı hı.
Ama sana bir sürprizim var. Hani markete gittiğimizde bir şey istemiştin ya, sana olmaz demiştim. Ben almamışım da teyze sana bir sürpriz yapmış. Bir dakika ama bir dakika, hemen zıplama oradan oraya. Anneciğim bir beni beklersen bak ve göstereceğim zaten. Hazır mısın? Gözlerini kapa. Bak 10'a kadar sayacağım, açmayacaksın ama, tamam mı? Açarsan vermem. Anlaştık mı? Kafayı salla anlaştıysak. Tamam. Bekle. Dön bana dön, gözlerin kapalı olsun. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Koku alıyor musun? 4, 3, 2, 1. Ne bu? Dondurma. <laughs> Ama inanabiliyor musun? Gel gel. Danino çıkartmış bu dondurmaları. Bir tanesi kar tanesi şeklinde. Diğeri de senin en sevdiğin çilekli. Gel açalım tatlarını, ben de çok merak ediyorum. Efe. Efe. Efe delirdi. Efe çıldırdı. Efe gıdıklanmak istiyor bence. <laughs> Efe çılgından deliye döndü. Deliye çılgınlıktan. Gel bakalım anneciğim. Gel hadi gel açalım şunları. Dur.
Yardım edeyim mi?
Aa, teyze sen şunu açsana Efe'ye.
Kar tanesini çok merak ediyorum ben.
Ben de.
Aa, gerçekten kar tanesi.
Bakalım hani. Hani.
İnanamıyorum.
Aa, Efe.
Efe.
Bakayım şuna bir.
Kar tanesi.
Ya Efe kar tanesi gerçekten. Anneciğim önce ben tadına bakayım mı? Efe önce ben bakayım tadına ne olur. Heyecandan Efe her şeyi. Bir tabii ben tadına bakayım. Tamam tamam peki tamam sen al bak. Hadi al bak tadına. Hah. Neyli merak ettim. Tamam bir dakika biraz geri git, sıkıştırdın beni burada, sıkıştım. Anneciğim neyli?
Anlamadım.
Ha?
Anlamadım.
Ben de tadabilir miyim? Efe ben de. Efe bir şey diyeceğim. Onun hepsini bitirmeyeceğini biliyorsun değil mi? Çünkü kışın dondurma normalde yenmiyor.
<laughs>
Bakayım bir tadına. Sütlü.
Sütlü bir de
Değişik bir tat var. Kapağında yazmıyor mu ya? Aa, teyzen onu atmış.
kafanda mı?
Teyze onu atmış.
Kafanda mı?
Kapağında, kapağında.
Ha, kapak.
Mesela bak şimdi. Bunda ne yazıyor Efe? Bak görüyorsun değil mi? Bak bunda çilek var. Çilekli yani, bunu anladık ama onda kar tanesi yazıyordu. Neyliydi acaba?
Vanilyalı galiba.
Vanilyanın dışında bir tat var onda. Sütlü.
Aa.
Evet.
Şekerli.
<laughs> Bunu da o zaman sonra başka bir gün tadalım, tamam mı annem? He? Tamam.
Dilim dolmuş.
Teyze sen bunu al.
Dilim mavi olmuş mu?
Mavi mi? Yok annem, bundan olmaz. Çünkü bu öyle çok boyalı bir şey değil. Biraz daha ye, sonra veriyorsun. Hepsini bitirmemeliyiz biliyorsun değil mi anneciğim? Tamam biraz
Ay, sanki içinde şeker gibi bir şey var. Tıkır tıkır ses çıkıyor.
<laughs> az. Birazcık ye, sonra bana ver onu, tamam. Ben gidiyorum şimdi bir Emir'e bakıp geleyim. O sırada da sen de verirsin, dolaba koyarız. Canın istediğinde ara ara minik minik yersin, tamam mı? Anlaştık mı? Sana güvenebilir miyim?
Tamam patron.
Sana güvenebilir miyim? Tamam o zaman sana güveniyorum ben, hadi.